Evet arkadaşlar, bugün ormana geldik. İşte şöyle güzellikler gördüm. Kışı bana hatırlatıyor değil mi? Size de kış hatırlatmıyor mu? Ne kadar güzel. Biraz muşmula toplayalım dedim. Bu sene kış soğuk geçecek. Ayva çok var. Dedim ki Mustafa'ya ayva varsa muşmula da vardır. Ormana gidelim. Gerçekten hiç yanılmadım. Gerçekten de bayağı bir muşmula var. Şunları toplayayım. Size muşmulaları da göstereceğim. İşte. İşte muşmulalar. Bir torba topladım. Yeter bana. O kadar canım çekti. O kadar güzel ki. Anlatamam size. Mis gibi de kokuyor. Cennet vatanımın cennet köşesi. Rabbim bize neler sunuyor işte görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları da görünce bu da işin bonusu oldu. Bu hesapta yoktu. Ama çok güzel. Şimdi bunları eve gidince köşeye koyarım. Kış geldiğini anlayalım şekerim. Biraz daha toplasam mı acaba? Yeter mi bu?
Gitmez.
Evet arkadaşlar, şimdi süzgecimizi aldık. Şimdi süzeceğiz. Süzüp marmelatımızı yapacağız. Kaynadı. Evet, hadi bakalım. Fokur fokur kaynadı. Şimdi şöyle yapalım. Ay. İşte bu şekilde. Şimdi de bunu güzelce süzgeçten çıkaracağım. Çekirdekleri. Tabii biraz soğumasını beklemeliyim. Soğumasını bekleyeyim biraz. Sonra bakacağız. Evet. Muşmulalarımızı pişirdim. Bu şekilde süzdüm. Yani posasını çıkardım. Özü elimizde kaldı. Şimdi şekerini ilave edeceğim.
Pislik olmaz ki. Pis insan. Pis, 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 pis. Arkadaşlar, muşmulayı bu şekilde süzdüm. Posasını çıkardım. Şimdi süzülmüş bir şekilde biraz şeker ilave edeceğim. Fazla değil. Kendisi zaten çok lezzetli. Şekeri var. Ama birazcık şeker ilave edeceğim. Az biraz. İşte burada bu kadar şekerimiz var. Bu şekeri İlk defa deniyorum. Eminim çok güzel olacak. Evet, şimdi kaynamaya bırakıyorum. Bakalım sonuç ne olacak. Limonunu da sıkayım. Limonu da sıktım bu arada. Şöyle bir bakalım. Kaynıyor. Kıvam almak üzere. Ne yapışmasın ama. Arada karıştırıyorum. Ne yapışmasın. Ama güzel bir kokular çıkıyor. Güzel güzel olacak. Dur bakalım. Evet arkadaşlar, marmelatımız pişti. Şimdi kavanozlayacağım.
Ha, tadı nasıl oldu dersiniz. Ben beğendim. Şöyle ki tadı böyle karamel gibi, karamel gibi bir tadı oldu yani. Rengi de zaten karamele <laughs> benziyor. Öyle bir tadı oldu. Güzel kokusu, aroması çok güzel. Biraz armut pekmezine de benzettim. Biraz armut pekmezi gibi. Tadı yani şeyi böyle kokusu falan da sanki. Rengi de zaten. Evet, rengi de armut pekmezine benzedi. Şöyle silelim kenarını. Evet. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Keşke imkan olsa da sizle de paylaşabilsem. Size de ikram edebilsem. Evet arkadaşlar.